Çinliler eylem yapmaz. Hiçbir şey yapmaz. Pirinç tarlasına girer, bütün gününü orada geçirir, bütün yaşamını orada geçirir, evine gelir. Evinde yalnızca o tarladaki pirincini yer, onu depolar, onu pişirir. Kültürel olarak bir şey yapmıyor, bilim yapmıyor, eğitim yapmıyorlar. Çok zayıf eğitimleri var. Yani hiç yapmıyor diyemeyiz. Ama <clears throat> eylem yapması söz konusu değil. Çinliler binlerce yıl boyunca doğdukları köyde yaşadılar. Orada günlerini aynı şekilde geçirdiler ve öldüler. Arkadan gelen kuşak o da aynı şeyi yapar. Genel olarak toplumun şeyi bu. Kültürel durumu bu ve bu aslında şey, alışkanlık yapısından başka bir şey değil ve burada bir yaşam olduğunu söylemek bitkisel bir yaşama benzeyen bir şey var. Kendini yineleyen bir döngü var ve burada ne birey var, ne eylem var, ne özgürlük var, ne gelişim var, ne her şey kısıtlı. Sanat var ama çok kısıtlı. Etik var ama çok zayıf. Yasalar var ama imparatorun şeyi, istencinden gelen, doğan, kaynaklanan, onaylanan yasalar. Bunlar onlara gereksinimleri bile yok. Gelenekle yaşıyorlar. Bu kültürlerin bunlar felç olmuş insanlık gibi görünüyor.
Ama muazzam bir üretimleri var.
Evet. Nasıl üretimleri var?
Nasıl, bu nasıl oluyor?
Kopyacı üretim.
Ya biraz açıkla.
Yok yani işte evet,
Çinlerin mi? Bugün mü?
evet.
%8-9 gibi bir kalkınma hızları var. Evet.
Ama bu göreli bir şey çünkü bulundukları şeye göre.
Çin bütün bu şey, bunun sermayesi, teknolojisi, programı, pazarlaması, finansmanı, bütün bunları dışarıdan aldılar, öğreniyorlar ve şu anda Çinli köylüler son 10 yıl içinde galiba 300-400 milyon kadar köylü kentlere geldi Çin'de.
Emek
Yaklaşık rakamlar böyle. Bu insanlar başlangıçta günde 1 dolar, 2 dolar gibi bir ücretle çalışıyorlar.
Orada bir de Avrupa faktörü var.
Şimdi yükseldi.
Ya Amerika Avrupa'nın birçok ürünü orada üretiyor ucuz diye. Yani
Evet.
fiziksel güç, insan gücü, insan
bir şey var hani fiziksel ucuz iş gücü.
iPad'ler orada üretiliyor. Yani bugün en yüksek teknoloji dediğiniz şey Çin'de bir araya getiriliyor.
Montaj.
Montaj yapılıyor.
İnsan gücü işte.
Çinli kız geliyor şeyden, köyden, pirinç tarlasından fabrikaya, orada iPad'in camının üzerindeki plastiği yapıştırıyor ya da bisiklet gidonunun borusunu kesiyor ya da ve bunları, yani orada makinalara yaptırılacak şeyleri
Yığılma.
Robot gibi çalışıyor.
Çin emeği ucuz olduğu için Çinlerin bunu anlamaları gerekir. Yani bu Batılılar bundan yararlanıyorlar. Aslında sömürü denebilecek şeyler oluyor Excom'da. Çin'de bir ara işçiler intihar ediyorlardı çalışma koşullarının insanlık dışı niteliğinden ötürü. Yani şey gibi, endüstri devrimi sırasındaki gibi böyle çok şey vahşi bir şekilde çalıştırmıyorlar ama yine de çalışma koşulları çok ağır ve sömürü denebilecek bir şey. Yani <clears throat> Çin'in dışsal, Çin, Hindistan bunlar tüm değişimlerini politik olarak, ekonomik olarak, bilimsel olarak, teknolojik olarak falan her şeylerini dışarıdan aldılar.
Japonya için peki fark attı.
O Japonya için aynı şey geçerli.
Ama onlar çok iyi bir üretici oldular. Çok güzel, yani teknolojileri çok yüksek artık onlar.
Onlar daha erken başladılar. Yani Japonlar 19. yüzyılın sonlarında başladılar. Batı'nın şeyini almaya, teknolojisini falan. Çinliler o arada
Bir de Hegel tarih felsefesine şey der yani tekil örnekler üzerinden bütün toplumu da açıklayamayız.
finaldiler. Çok
Orada bir tekil örnek evet evrensel nitelikte olabilir, ona yönelmiş gibi gözükebilir ama toplumun genelini açıklamaya yetmez o.
Japonya şey bozmuyor, kuralı bozmuyor ya da yani Japonya sadece erken başladı.
Tarih felsefesi.
Şimdi yani şeyi nasıl açıklayacağız? Güney Kore'yi, örneğin Kuzey Kore şeyken dünyanın en saçma, en komik politik yapısı ve toplumsal yapısını sergilerken Güney Kore, Samsung'lar filan, Kia'lar, Güney Kore neredeyse Avrupa, herhangi bir Avrupa ülkesinin şeyine, düzeyine yükseldi.
Uçtu gidiyor.
Bunu nasıl açıklıyoruz?
Eğitim de gayet ileri.
Efendim?
Eğitim de ileriye gitti.
Eğitimleri de ileriye gidiyor.
Yani sermaye ve kapital arttıkça belli şeylerin çok değiştiği gözüküyor.
Evet.
Yani özgürlüklerin, her şeyin temelinde de biraz mülkiyetin de çok önemli bir payı var gibi gözüküyor.
Mülkiyeti.
Yani kapitalin diyelim daha doğrusu.
Evet. Kapital.
Zenginleştikçe toplumlar daha bireyselleşiyor belki bir yandan.
Kapital. Nasıl?
Zenginleştikçe. Belki onun bir etkisi vardır, ekonominin etkisi vardır.
Yani kopya ederek başlıyorlar ama bu
Bireysellik de zenginliği yaratıyor. Yani birey olduğu zaman, kapitali denetleyebildiği zaman, benim kapitalim, ben bunu yatırıma kullanıyorum, şuraya buraya dediği zaman, onu üretime sokabildiği zaman varsılığı yükseltiyor ve
zengin, yani aynı zamanda aslında kapital bireyselliği de artıran bir şey gibi gözüküyor.
yani Asya'nın belli, evet, ikisi birbirini arttırıyor. Birey kapitali arttırıyor, bireysellik kapitali artıyor, kapital bireysel, böyle bir şey. Tamam.
Ama aslında dediğiniz örnek çok enteresan. Güney Kore'deki olay fevkalade özel bir şey. Yani bugün Japonya daha geleneksel ama Güney Kore'de o geleneksellik yok.
Daha zayıf gelenekler.
Yani bu aslında sizin daha evvel anlattıklarınız, yani gelenekten uzaklaşmış olmak bir yerde onlara bir avantaj gibi.
Çok değil ama yine gelenekleri var da.
Gelenek, çünkü gelenek katılaştırıyor, süre durumu sürdürüyor.
Evet,
Gelenek şey gibi, böyle bir tortu gibi bir şey.
kemikleştiriyor bir tür.
Kemikleşme karakterini veriyor şeye. Bir şey diyecektim.
Şimdi Buna küreselleşmenin bir yansıması diyebilir miyiz?
Tabii.
Sonu yani telekomünikasyonun gelişmesi, internet, yani Güney Koreli insanların Kuzey Korelilerin internete herhangi bir erişimi yok.
Yok.
Güney Koreliler bir Hollywood filmi izliyorlar. Adamlar ya böyle bir şey olabilir diyorlar ve bununla birlikte kültürleri evrim geçirebilir. Yani kültür toplumla asimile oluyorlar.
Asimile oluyorlar. O küreselleşme diyeceğiz ama işte ona küreselleşme dersek o zaman küreselleşmeyi eleştiren bakış açısı haklı olacak. Çünkü o asimilasyon.
Peki bu kötü bir şey mi?
Hayır. Yani kötülük şurada. Özgürlükle bağdaşmıyorsa. Şimdi bir insan öykünüyor. Japon kültürü öykünme kültürü.
Hı hı.
Evet.
Bunun kötü mü iyi mi olduğu bir tarafa ama
Evet, evet. Nasyonalizm.
Kültürü rastlantısallığında.
Japonlar o öykünme sayesinde Amerikan donanmasını Pearl Harbor'da yok ettiler ve Pasifik'te ve Asya'da Amerika'ya meydan okudular ve Amerika şey değil, Çin'i işgal ettiler ve Çin'i Mançurya'yı işgal etmeleri emperyalizmin öyle bir türü ki ne Amerika bunu yapabiliyor ne İngiltere böyle bir şey ne de Osmanlılar böyle bir emperyalizm.
Evet. Hı hı. Tabii.
Bunlar resmen gaddarlık uyguluyorlar ve ona emperyalizm demek şey değil.
Aptalca bir gaddarlık ama.
Hı?
Aptalca bir şeydi Japon'un yaptığı.
Hiç akıllıca değil.
Yani bir deve karşı o Pearl Harbor yapmış olması aptalca bir şeydi.
Yani
Ama aynı şekilde
despotlar akıllı değiller.
Evet.
Japonların kültürlerini ne olursa olsun muhafaza etmeleri de başarılı olmalarını sağlıyor. Yani bu üretim sektöründe hanımefendinin söylediği gibi Japonya evet Ford'dan aldı, mesela Toyota'yı ele alalım.
Evet.
Ford'dan aldı ama kendi kültürünü muhafaza ederek dünyaya yeni bir üretim metodu
Yapmaya çalışıyor.
Japon kültürünü muhafaza etmesi aslında küreselleşmeyi ilgilendiren şey o.
yok nedir?
Çünkü Japon kültürü eğer samuray kültürü ise, geisha kültürü ise o kültürü saklaması, sürdürmesi iyi değil.
İyi değil, katılıyorum.
Yani o despotik yapıyı sürdürmemesi gerekiyor ama sürdürüyorlar.
Bağnaz.
Bu bir defans olabilir mi hocam?
Ve nasıl?
Yani defans, yani bir anlamda küreselleşmeyi öne çıkaran ülkelerden de korkuyorlar. Onun için kendilerini açamıyorlar. Çünkü yanlış uygulamalar da var bu ülkelerden onlara empoze edilen.
Evet.
Biraz da savunma gibi geliyor bana.
Savunma da denebilir ama kültürler kendilerini sürdürme eğilimini taşıyorlar.
Sadece despotizm
Yani bir ara vereceğiz son olarak.
10 dakika geçti kitap.
Bir söyleyebilir miyim? Bana kalırsa bu Çin ile Kore'nin veya Japonya'nın mukayese edilmesini unuttuğumuz bir şey var. Çin'de kültür özgürlüğü yok. Yani bilgi edinme özgürlüğü yok. Bilgi edinme özgürlüğü olmadığı için her şey devlet tarafından organize edilmiş, teknoloji de dahil olmak üzere. Ama o diğer ülkeler Japonya, Kore, buralarda bilgi alma özgürlüğü olduğu için bireysel özgürlük gelişiyor ve dolayısıyla da daha iyi sonuçlar alınıyor.
Evet.